Neredesin sen?
Yiyecek bir şeyler.
Ne gerekiyorsa söylersin, ben alırım. Sana mı kaldı bakkala gitmek?
Tutsana şunu bir. Yeter ya. Manyak mısın nesin sen ya? Sabah sabah kalktım sana güzel bir kahvaltı hazırlayayım diye çıktım gittim. Kafama edeyim ben, kafama edeyim ben.
Şadiye! Çabuk gel temizle buraları. Ne dediysem hemen yap. Şimdi. Ben gidiyorum.
Allah'ın belası. Allah'ın belası. Allah'ın belası ya.
Cenazeyi yolladık abi. Bizim Selami'nin köyünde defnedilecek. Hani imam falan. Her şey düzgün ayarlı abi, dini vecibelere göre. Her şey düzgün yani.
Kimsenin haberi olmayacak Ali. Fırat'ın, kızların, çoluğun, çocuğun kimsenin haberi olmayacak.
Tamam da abi şimdi Fırat abi soracak duracak bunu hani. Sinan'ı sormasa kızı soracak. Ne diyeceğiz, ne yapacağız?
Romanya'da bir klinik bulduk diyeceksin. İki kardeş orada tedavi ettiriyoruz diyeceksin. Sonrası da yok işte zaten. Fırat eşelemez gerisini.
Doğru diyorsun, eşelemez de. Bir de abi bu Rıfat ayarsızını ne yapacağız biz?
Burnumuzun dibinden ayırmayacağız.
Abi tamam da adamı gördün sapıtıyor yani aynı çatı altında. Yine yamuğu dokunacak bize. Ne yapsak bunu Erol abinin yanına falan postalasak?
Yok be oğlum. Şimdi çenesini falan tutamaz bu sağda solda konuşur. Başımıza iş alırız. Zaten polis molis diyor gerizekalı.
Yani abi doğru diyorsun da aşağıda böğün böğün böğürüyor bu adam yani teslim olacağım diye.
Dövün. Böğürdükçe kafasını gözünü patlatın.
Olur. Şeyden de yapalım mı abi?
Okka mı?
Ha.
Yapın yapın.
Hayırdır yolculuk nereye? Uzak diyarlara mı gidiyorsun yine?
Şadiye'ye gidiyorum, bir bakacağım.
Ne yapacaksın Şadiye'de? Kocası var o baksın. Senin ne işin var Şadiye'de ya?
Recep bak, kızın nikahına bırakmadın. Düğün yemeğine gideyim dedim, ona da koy vermedin. İki üç parça eşyası gelecekmiş. Gideyim bir yardım edeyim. Hem bir bakayım iyi mi kötü mü? Hiç olmazsa bu kadarını yapalım. Zehir ettin kızın son gününü be.
İyi git. Geç kalma, erken gel.
Çantasını hiç beğenmedim. Hiç uyumlu değildi.
Abi.
Hı.
Abi vakit geliyor. Esas mevzuyu unutmadın değil mi?
Ya cenaze çıktı evden. Nasıl gideceğim ben şimdi oralara ya?
Nasıl nasıl gideceğim abi? Sıkacaksın abi biraz dişini. Olmaz ki daha ilk günden ekeceksin kızı. Ölü başlar bu ilişki. Olmaz ki abi. İlk günden beni atlattı der. Abi sinema hazır, büfe hazır. Gözünü seveyim abi.
Arkadaş izah edilecek bir durum da yok ortada.
Yok abi nesini izah edeceksin Deniz yengeye? Avukat bir de kız. Abi senin bu hani kadın seçimlerin de hani yani hepsi çok zeki, hepsi çok zor. Ne yapacaksın abi? Yapacak bir şey yok. Bir hap map atacaksın. Yürüyeceksin, gideceksin. Ne yapacaksın?
Ben şu elime yüzüme bir su vurayım da. Hapı attırırım sana bir ara. Hayırdır birader bu hal ne böyle ya?
Sen akşam bana bir masa kursana, canım sıkkın.
Yaparım tabii ya. Kardeşime masa yapmayacağım da kime yapacağım?
Öyle habersiz geldim, işim falan yoktu değil mi?
Yok yok biz öyle takılıyorduk Ali'yle.
Tahminiyle bakayım.
Fırat. Biz Nil'le Sinan'ı Romanya'ya gönderdik.
Nasıl?
Durumları ciddiymiş. Burada biraz zor dediler. Orada bir klinik bulduk biz de. Bindirdik uçağa gönderdik. Sıkıntı yapma birader, senlik bir durum değil. Ne yapabilirdin ki? Geç otur şöyle, ben geliyorum.
Şimdi ben nasıl güveneyim de evleneyim bu adamla Deniz ya? Ya her seferinde bir şey olmadı mı? Bana her yaklaştığında arkasından bir şey çıkmadı mı? Ya başına bir bela geldi, ya çekti gitti. Tamam evet her seferinde bir mazereti vardı. Ama yani beyinle kalp arasındaki yol da aşınıyor zamanla. Ben şimdi nasıl beynime laf anlatayım? Evleneceğim, evleneceğim dediğim zaman dur sakın yapma, kandırıyor seni, kandırıyor seni diye hiç durmadan konuşuyor. Kalbim de küt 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 atmaya başlıyor o zaman tam tersi. Hayır yani kalbim olarak 500 kere rezil olmuşumdur beynime ben ya. Olacak iş mi? Yani ne zaman bir şey yapacağım desem böyle faturayı çıkartıyor beynim. Bak bu adam sana bunları bunları yapmıştı diye. Yani kalbime de laf anlatamıyorum.
Kaç kişi var içeride?
Nerede? Kimse yok ya.
Evde değil hayatım. Senin içinde kaç kişi var?
Bir kişi var ya. Sadece ben öf. Sen ne bakıp duruyorsun saatine sürekli?
Ne? Saate mi? Öylesine bakıyorum. Yeni aldım bak. Sevdin mi, beğendin mi? Güzel mi?
Bakayım.
Aa güzel. Hakikaten çok güzel vallahi ya. Ben burada hayatımın kararını vermek üzereyim. Sen saatini kafayı bozmuşsun. Güzel güzel çok güzel. Versene bana. Suya geliyor mu bu? Ha? Havuza mavuza giriliyor mu? Bulaşığa geliyor mu?
Delirdin ha.
Ha?
Ne yapayım ne diyeyim ya? Evlenme diyorum, seviyorum diyorsun. Evlen diyorum olmaz diyorsun. Ben de ne diyeceğimi şaşırdım.
Allah Allah. Çıkıp gitsene sen ya ne işin varsa. Saate bakıp duruyorsun sürekli dinliyormuş gibi numara. Çık git.
Delirdin sen ha. Ne işim olacak? Aa, öylesine bakıyorum bakıyorum o tık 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 saniye geçince benim kafam çalışıyor. Konsantre oluyorum, seni daha rahat dinliyorum. Ne işim olacak?
Seninle mi uğraşacağım ya? Hap alacağım, yatacağım, bir sürü derdim var benim. Kafamı dinleyeceğim, depresyona gireceğim, bir sürü kararlar vereceğim. Çık git ne işin varsa. Gözüm içine baka baka dinliyormuş gibi saate maate bakma ya.
Allah Allah ne işim olacak benim işim yok.
Dinlemiyor, saatine bakıp duruyor pır pır pır. Ben anlamıyorum gözünden, aklın başka yerde.
Bağırıyorsun bana. Ya benim gibi kıza yaptığına bak. Neye bağırıyorsun hayatım?
Anlamıyorum sanki. Olacak şey değil ya.
Zorla götürtüyorsun. Ben gidesim yok şu evden, beni zorla yolluyorsun yani ha.
Tabii tabii. Hadi, hadi.
Şadiyem, canım. Ah kızım be, kusura bakma nikaha gelemedik be yavrum. Diyorum babanı işte. Bak gel gel, ocağa mocağa aldık getirdik biz.
Aman dikkat edin kaymayın. Benim sakarlığım işte gene bütün torbayı döküvermişim elimden düşürüp.
Olsun kızım olsun. Sen bunları al bir götür içeri, ben toplarım onları. Bana bir bez getir Şadiyem. Sen onları bana bırak, ben toplarım kızım. Heh.
Sessiz ol. Birader. Şşt. Allah Allah, Allah Allah. Ne oluyor? Abi işte o uyusun. Sen de üstünü üstünü değiş. Gidelim abi. Üstüme ne değişiyorum, ne yapayım ben şimdi? Uyurken ben çekeyim gideyim ben. Aynen abi uyur o da uyur. Öküz gibi uyuyor. Yok ya abi üstünü değiş gidelim işte. Sana bana hayatta uyanmaz abi. Tamam sen üstünü örtüyle. Çık kızım. Çık.
Vallahi artık öyle. Sen beni durdurmadığın sürece de öyle gözüküyor. Karar senin. Kronometre çalışmaya başladı şu an. Bize ne yaptığını görüyor musun? Beğendin mi geldiğimiz noktayı?
Hoşça kal.
Hayatım sonuna kadar görmek istemiyorum bir daha seni.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.